Ankara Ayaş var.
Ayaş olmasın diyorlar ama.
Şu Ayaş. Ha. Ondan sonra şunları birileri verdi de. Bunları
Şöyle çek gel.
Çok güzel.
sen ver. Bu taraf cımbızı sasar. Şurası fena değil ha.
Bunları kirli kız diyorlar değil mi?
Kirli Hanım diyorlar.
Kirli hanım, kirli kız.
Zinya şey adı.
Evet, evet.
İlmi adı Zinya.
Zeynep tabii canım. Onun farklı isimleri var da
Ha.
Bostanı var.
halk dilindeki isimleri.
Ha, evet, Kirli Hanım, Kirli Kız.
<laughs> Evet. Ay şuna bak, çift katlı olmuş.
Ha.
Çok güzel ya. Bayılıyorum ben çiçeklere.
Hasan da öyle çok iyi bakıyor.
Evet. Çiçek sevenler belli oluyor. Ama şunun güzelliğine bak ya. Çok seviyorum.
Şu arka tarafa dolaş gel.
Evet. Şu gülleri de çekelim. Kademe kademe çeke çeke gidelim.
Ha, tamam.
Bunlar kaynamasın.
Biz bahçe soralım.
Öbür tarafta begonvil var.
He, tamam. Ay Durgadan bunlar daha böyle şey değil mi?
Ha.
Şuna bak. Kat kat.
Onlar çok sevimli ya.
Ay ya maşallah.
Katmerli.
Aa, tulumba var.
Eski tulumba o.
Evet, en sevdiğim.
Hı.
Çok severim tulumbaları.
Hı.
Filiz tam senlik.
Benlik evet.
Vallahi çok sevindim.
Çiçek.
Gel gel.
Şu gülün güzelliğine baksana sen.
Anam, rengin güzelliğine bak. Sarı, pudra.
Şuna bak gördün mü?
Her türlü renk var.
Bunlar ben yeni diktim.
Çiçek severler belli oluyor değil mi?
Evet evet.
Ben de bir tane böyle değişik çiçek diktik. O da böyle ama daha farklı.
Bu da değişik cinsi, şu uzun boylu olanlar tek kanat. Bunlar daha çok katmerli.
Evet, farklı. Bunlar kadife hanımlar.
Hı.
Kadifeler.
Yok hayır.
Ama renklerinin güzelliğine baksana ya.
Evet ya.
Nasıl hayat?
Nasıl güzel.
Evet.
Kapısı biber falan mı?
Top top.
Ya öyle dedim yani.
He.
Ne olacak? Allah Allah.
Ay.
Çekti Filiz.
Ay kokusunun güzelliğine bak ya.
Yenge acı seviyormuşsun duyduğuma göre.
Evet, çok seviyorum acıyı.
Acı olsa bak kahvaltıda bile yer o.
Aha. Bütün verdiklerim acı bak. Vereceğim şimdi.
Ha tamam.
Oo. Tamam.
Gel.
Bu da yok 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 diyor.
Ya benim güle hayran kaldım yani.
Evde var diyor.
Gül çok güzel.
Yok ya.
Güller çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Salatalıklar geçti.
Geçti onlar tabii.
Ha.
Çok güzel.
Erken dikmişiz onları.
Hasan bu sene keşif yılımızdı gülüm.
Ben şuna çekip geleyim.
Ha.
Ha, şöyle.
Yani hava nasıl, toprak nasıl, ne yetişir, ne yetişmez.
Hiçbir şey bilemedik
Şimdi tabii.
Keşfettik tamam mı? Ama
başta.
Biz
Tabii öyle
bundan sonra
çözdüm böyle.
artık şey.
ön taraf o çeşmenin önü falan öyle bırakılır mı senin?
Yani.
Bilmiyorum işte. Bir de dedim ederiz, rezil oluruz şimdi dedim.
Yani. Mahcup olmayalım dedim yani.
He.
İyi meşgul et ama sanatı güzel.
He, çok güzel oyalanıp duruyorum ya.
Çok iyi.
Çiçekler çok güzel.
Güzel vallahi.
Ya zaten çiçek oldu mu, böyle bahçe oldu mu insan içinden çıkası gelmiyor.
Sizi meşhur edeceğiz arkadaş. Sizi meşhur edecek şimdi bu.
Adımızı şey yapma
Öyle mi? İyi
Vallahi.
ha.
bakalım hangi çapta meşhur olacağız?
YouTube'dan.
YouTube'da benim sayfam var.
Adımızı verme, kendin
Ha.
Filiz
yetiştirdim de.
Hayır, binli rakamları var yani onun.
Bozdeveci Balkon Çiçekleri.
Kendim yetiştirdim de.
Ha. Tamam. Bahçem de gitsin.
Bahçe bizim de.
Evet.
Ha.
Bunlar Hasan işte çiçekler
Evet, hazır tohuma Aynen güzel.
Allah'ım her renk birbirinden güzel Allah'ın işi değil mi?
Yok yok.
Arkadaşlar bakın nasıl güzel.
Çok iyi.
Bak şöyle
Şurası da çok güzel. Bak limonu.
Çok güzel.
Ha evet.
Geçenlerde yine böyle şurada Almanyalı bir ablanınkini çektim.
Ha.
Öyle güzel ki bahçe o da.
Şurada bir ara renk var.
Arkadaş.
Al bitiyor.
Adı bile belli değil yani.
Ya kim ne diyecek?
Kim ne diyecek taşı Allah'ın taşı?
Yolun ortasında gidersin.
Onlardan bulalım bari.
Ha evet şey gibi değil mi? Şunlar değil mi?
Hayvan
Şu şu.
Yok yok, şu arada.
gibi.
Hı hı.
Evet.
Şu. Arkadaşlar bakar mısınız güzelliğe?
Hakikaten şey, bak surat bak şu surat.
Hı, değişik ha.
Şöyle bakın.
Orası kafa.
Hı hı.
Şura evet.
Filiz begonvilimi
Güzel.
Yatıyormuş gibi.
unutma sakın.
Evet çok güzel.
Begonvil.
Petunia ve begonvil.
Aa tamam.
Bunlar çok iyi. Bunlar güzel.
Allah'ım güzelliğe bak ya.
Filiz, çay mı kahve mi?
O gün işte kokmuyor ama
Yani
Hasan'a sor.
Seçeneğiniz.
karışık güzel.
Hasan'a mı sorayım?
Kasım'a kadar açıyor sen.
Hasan, çay mı kahve mi?
Ben fazla
Yok ya biz gideceğiz.
Nasıl yok ya?
gitti.
Gidersiniz. Biz bağlı.
Hiç.
O zaman kahve içelim. Kahve daha çabuk olur.
Derdin ne oğlum senin, gideceğiz hiçbir şey kabul etmiyorum ya.
Ya
Arkadan çocuk mu ağlıyor?
Hasan.
sıcakta bunaldım ben de evde orada.
Allah Allah.
Tamam otur işte. Allah'ım arkadaşlar şuranın güzelliğine bakın ya.
Oğlum sen şimdi gitmeyeceğim dersin. Burada kalır bugün.
Kahve mi çay mı?
Şimdi size şöyle begonvil.
Kahve de olur.
Olur olur.
Şöyle begon. Şurada domatesler var. Arkadaşlar begonvilin güzelliğini gördünüz mü? Renklere.
Hem görkem.
Ki burası Ege mesela. Denizli, Tavas, Ulukent. Deniz kenarında çok güzel oluyor ya. Bakın burada da nasıl güzel olmuş renkler.
Renkler de güzel olmuş. Yani renkler
Şurada komşular var. Komşuların da ördekleri falan var. Çok güzel.
bunlar güzel. Kabak.
Ev sahipleri Almanya'daymış. Bunlar da Ankara'dan geldiler. Memuriyet hayatları bitince buraya duruyorlar.
Balkon değil mi?
Onlar olmadığı için burada böyle bahçelerine bakıyorlar ama gerçekten çok güzel bakmışlar.
Sivilce.
Bu kadar çok biz yapamadık.
Bakın her yer çiçek maşallah.
Bize olmadı.
Şu normal beyaz kabak. Yeme.
Zaten onun şey daha yaprağından belli. Ha, gördüm evet. O şey farklı bir tanesi.
Evet. Bu kudret narı.
Ha, onu biliyorum, onu biliyorum. O çok meşhur ya.
İşte onlar kudret narı.
Kudret evet. Çok meşhur o.
Turşuluk biberler çok güzel.
Bayağı seviyor diyor.
İyi işte, ne güzel.
Şunlar da güzel olmuş.
Bunlar bizim bahçedeki kadifelerden. Onlar daha yeni yeni açıyor. Ama bu sarılar çok güzel. Çok şey açmışlar, büyük kütle kütle.
Harika ya.
Hasan abi elinize emeğinize sağlık. Çok güzel bahçeniz.
Valla.
Meyve bu sene keşif yaptım ben de.
Evet çok güzel.
Sen kabak olayını nasıl bir olay yaptın?
Gerçekten çok güzel.
Bunu anlat bakayım.
Hı. Şunlar da semizotu çiçeği.
Ha, onlar evet ismini duydum.
Bunlar Bodrum tarafında daha iştahlı oluyor da.
Evet evet burası tabii.
Burada az iştahsız.
Daha
Bir de
Güneş seviyor.
mı sıcağı? Deniz havası seviyor bence.
daha sıcağı seviyor.
Hmm.
Saksıyı kaplıyorsa.
Evet.
Aslında şuralar semizotu, değil mi?
Semizotu aynı.
Semizotu çiçeği bu zaten.
Bak bu turuncu.
Hmm.
Saat 9'da başlar bu. Akşam 3'e kadar falan. Burada da şey nevri döndü bunun
Hmm.
Allah Allah.
biraz.
<laughs> Nereye geldim ben dedi çiçek.
He.
Gel
Filiz maydanoz toplayıveriyor.
Hay teşekkür ederiz. Arkadaşlar bakın. Maydanoz. İşte her gün böyle başında olsan değil mi?
Tabii tabii.
Biz haftada bir gün geldiğimiz için şey oluyor.
Yengem dedi de adam dedi bayağı bir ufak toprak getirdi.
Bir de her gün gelmeye başlarsınız ya.
İnşallah oraya bir şey yaparsak.
Bir şey uyduralım inşallah oraya.
Yengem dedi.
İnşallah inşallah. Şu ayrı bir çiçek değil mi? Bak şöyle bir top top bu. Bu farklı.
İşte o da onun şeyinden çıktı. Paketinden çıktı.
Ha, değişik bir şey.
Ama sadece ortası var gibi bir şey.
Ha, farklı.
Evet.
Bu şu katmerleri çok seviyorum ya. Şu güzelliğe bak.
Tohum verelim inşallah. Fidan da verebiliriz.
İnşallah.
Tohum da.
Tamam. Ben de bir tane ablam verdi. Şöyle bunun bir açık rengi var. Bir tane ondan var bende.
Ha.
Yazık o tutmuş sadece.
Denizli'de yok mu bu şey, bunları ekip dikecek?
Şimdi oldu herhalde.
Hani bizim gençler gelmedi.
Anca gelir onlar. Dur bakalım. Abi gelen işte bir sağdan sola dönürsün.
Evet. Hani böyle de var. Evet. Onun hani göz sorunu da var ha.
Gözüm.
Yani bu çok kullanamıyorum falan.
Hiç bilmiyorum.
Gece kullanamıyorum falan.
Bunun dağılmam var abi.
Ya bak tavuk gelsin mi? Dışarıdan diye.
Vardır vardır.
Kullanamıyorum değil de ben sevmiyorum gece. Hiç sevmiyorum.
Ha, evet. Tamam çıkalım ya işte.
Aa, Fatma gene çok geldi. Gel.
Tamam inşallah.
Geldiler mi?
Bak bulduk var ya.
Dedik ya şöyle.